YouTube kanalımdan herkese selamlar. Çok sevdiğim sponsorum Havit'in standına geldik. Havit'le alakalı YouTube kanalımda bol bol içerik zaten gördünüz. Havit'in yeni ürünlerini de ben de sizlere burada göstereceğim ve bu ürünlerin bazılarını Türkiye'de bizler göreceğiz. İlerleyen süreçlerde incelemelerinde sizlerle paylaşacağım. Hadi gelin hızlıca Havit'in yeni ürünlerine yakından bakalım. Şimdi Havit'in yeni klavyelerini sizlere göstereceğim. Burak'tan ricam şöyle burayı daha detaylı göstermesi. Şöyle bir klavyemiz var. Klavye metal bir malzemeye sahip ve sizlere şunu söyleyeyim, hissiyatı gerçekten çok başarılı. Ve şöyle baktığımızda yapısı gereği farklı görünen bir klavye. Renk uyumu açısından söylüyorum bunu. Güzel hissettiriyor. Mekanik bir klavye. Ek olarak zaten şurada farklı switchleri de sizler görüyorsunuz. Mesela örnek vermek adına göstereyim sizlere. Böyle bir switch'imiz var. Tasarım olarak bence güzel. Daha çok kadınlara hitap eden bir ürün olduğunu düşünüyorum. Şöyle göstereyim. USB-C üzerinden güç alıyor. O şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani hissiyatı gerçekten hiç fena değil. Böyle devam edecek olursak burada şöyle mini bir klavyemiz var. Havit'in ve tuşların belli başlı yapıları saydam ve ışıkların yansımaları genel olarak daha güzel şekilde görülebiliyor. Bu tarafa geldiğimizde az önce göstermiş olduğum o renkli klavyenin biraz daha farklı bir versiyonunu görüyoruz. Klavyenin genel tuş yapısı bu şekilde. Yine mekanik bir klavye tabi. Havit biliyorsunuz hani mekanik klavyeleriyle de gerçekten iyi işler yapıyor. Yine USB-C üzerinden gücünü alıyor ve klavye de şu şekilde görünüyor. Ve sizlere son olarak şuradaki iki klavyeden bahsetmek istiyorum. Bu klavye benim tasarımsal olarak çok hoşuma gitti. Şöyle butonların üzerindeki kaplamalara baktığımızda bir farklı görünüyor ve hissiyat açısından da yani mekanikliğin o güzel hissiyatı var. Mavi switch kullanılmış bunda mesela. Ek olarak şöyle baktığımızda wireless mekanik klavye diye burada karşımıza çıkıyor. Ek olarak istersek de USB-C üzerinden de bağlayıp kullanabiliyoruz. Bluetooth desteği de mevcut. Yani tasarımsal olarak nasıl buldunuz? Lütfen yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Ve son olarak da böyle bir klavye var. Bu klavyede farkındaysanız butonların üstü boş, butonların alt tarafına harfler yerleştirilmiş. Garip bir klavye. Şimdi bu video bir ilk izlenim videosu. Detaylara tabii ki çok hakim değilim ben de burada olduğum için. Tüm detayların ürünler elime ulaştıktan sonra detaylı şekilde sizlerle olacak. İncelemelerde paylaşacağız diyorum ve kulaklıklara doğru geçiyoruz. Kulaklıklar gördüğünüz üzere farklı farklı tasarımdalar. Mesela bu kulaklığa baktığımızda burada bir paralı asker görüntüsü var ve kulaklığın bu tarafında da karşımıza çıkıyor. Mikrofonu tak çıkar bir mikrofon. Burada da askeri kamuflajlı bir kulaklık görüyorsunuz. Yine güzel göründüğünü söyleyebilirim. Özellikle şu çok cici bir kulaklık olmuş. Şöyle göstereyim sizlere. Anime temalı, evet, gerçekten güzel görünüyor. Ve tak çıkar yine mikrofon yapısı var.
Ya, Havit'i seviyorum. Ürünleri de güzel. Bu da çok cici bir kulaklık olmuş. Yüksek ihtimalle nişanlımı kuracağım sistemde şöyle bir kulaklığı tercih edebilirim. Ek olarak bu dediğim cici kulaklığın farklı kapakları var. Aslında Havit kullanıcıları benim kanalda izlediği videolardan biliyor. Havit'in farklı bir kulaklık modelini de bu kapağı değiştirebiliyordunuz. Burada yine farklı detaylarla birlikte karşımıza görmüş olduğunuz şekilde bu kapaklar çıkıyor. Özelleşme seçeneği olması çok güzel bir şey. Yani ben de o fazlasıyla beğendim. Şöyle göstermiş olayım sizlere. Bir kulaklığı özelleştirmek dış görüntü açısından güzel. Farklı farklı kapaklar var. Bunları tabii ki kendinize özelleştirebiliyorsunuz. Önüne baktığında mouse'lar görüyorsun. Havit'in yeni farklı mouse'ları var. Boyutu olarak da farklı. Mesela bu ürün bir şarj yuvası ile birlikte geliyor ve RGB detayları var. Kavrama açısından bakacağım. Güzel, ele de tam oturuyor. Tabii kullanıcıların yapısına göre bu kısım biraz değişiklik gösterebilir. Şu mouse'u göstermek istiyorum size. Bunlar biraz daha ufak. Şöyle göstereyim. Ve oldukça da hafif. Yani biliyorsunuz rekabetçi oyuncular hafif mouse'ları istiyor. Şöyle gayet rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ek olarak burada da yine böyle hafif kullanıcı oyun odaklı bir mouse'u görüyoruz. Hemen arka tarafına geldiğimizde saydam mouse'lar var. Şöyle içleri, mekanizmaları görünüyor. Tatlı göründüklerini söyleyebilirim. Cici görünüyorlar yani. Ek olarak farklı renkleri de mevcut. Yine şöyle göstermiş olayım size. Şimdi az önce klavyelerden bahsetmiştik ya sizlere. Arada mouse ve kulaklık da gördünüz. Buradaki klavye şöyle sizlere göstereyim, metal bir kasaya sahip ve hissiyatı gerçekten çok başarılı. Ek olarak bizler burada PBT kapakları görüyoruz. Buradaki butonları görüyoruz. Normal ABS'lere göre tabii ki hissiyatı çok daha farklı ve güzel bir sesinin olduğunu söyleyebilirim. Tabii burada sizlere bunu pek dinletebilmek mümkün olmayacak ama klavyenin genel görüntüsüne baktığınızda bir oyuncu setup'ı için çok güzel görünüyor. Bunu göstermiş olduktan sonra hemen yan tarafına geliyorum. Burada o klavyenin bir tık daha miniğini görüyoruz. Şöyle görüyorsunuz. Yine tasarımsal olarak hoş bir ürün. Ve en sağa geldiğimizde ise şöyle bir kulaklığımız var. Bu kulaklık da yine güzel görünüyor. Boy ayarlaması nasıl yapılıyor? Boy ayarlaması yapılmıyor. Şöyle kafama taktım. Güzel. Ve şöyle söyleyeyim size. Aktif şu an kulaklık kapalı. Pasif gürültü engellemesi çok başarılı. Yani kendimi biraz zor duyuyorum. Onu sizlere söyleyeyim. Hissiyat açısından da güzel. Uzun süreli kullanımlarda bu kafayı ağrıtmayacak bir kulaklık olacaktır. Ve devam edelim. Şimdi devam ediyoruz. Burada Havit'in yine bir kulak içi kulaklığını görüyorsunuz. Tasarımsal olarak farklı bir kulaklık. Şöyle kapağını da açıp sizlere göstereyim. Ve evet, kulaklığı görüyorsunuz. Gerçekten güzel. Şöyle özelliklerini sizlere göstereyim. ENS desteği bulunuyormuş. Oyunlar tarafında içinde gecikme değeri fena değil. Tabii burada önemli olan da kısım fiyat olacak. Kulaklık da işte böyle görünüyor. Devam edelim hiç hız kesmeden. Havit'in yine kulaklıkları burada var. Hepsinin detayına maalesef giremeyeceğim. Kulaküstü kulaklara geldiğimizde yeni kulaklık modellerini görüyoruz.
Şu renk yine dediğim gibi Havit tarafında gerçekten güzel ayarlanmış, cici görünüyor. Burada da yine bir kulaküstü kulaklık modeli var. Bu kulaklıkta mesela ANC desteği bulunuyor. ANC desteğini kullanabiliyorsunuz ve çift cihaz desteği de yine karşımıza çıkmış oluyor. Ve kulaklık tarafında farklı tasarım dilleri yine Havit'te karşımıza çıkmış. Gördüğünüz şekilde şöyle hatta göstereyim. Oldukça da farklı bir kulaklık. Şöyle netleyebilirsem eğer, netleyemedim. Burak, senden ricam şunu elini tutman da bize göstermen olacak. Şöyle netleyelim bir.
Huawei'nin Free klipine benziyor.
Evet, çok benziyor ve garip bir tasarım yani. Türkiye'de iş yapar mı? Yapar.
Yapabilir.
Güzel görünüyor. Havit'in artık büyük boyutlu gördüğünüz üzere hoparlörleri de karşımıza çıkıyor. Boyutsal olarak yani şöyle söyleyeyim, taşıması biraz zor ve 140 wattlık bir güce sahip. Şöyle göstereyim sizlere. IPX6 dayanıklılığı da karşımıza çıkıyor. Şöyle pik gücü de 140 watt seviyesinde. Bluetooth 5.3 destekli. 4,5 saatte şarj olabiliyormuş. 10-15 saat arası da orta seslerde ses verebiliyormuş. Tabii bunu biraz kullanmak lazım şimdi. Orta ses diyor ama kaç kişi orta sesli bu ürünü kullanacak? Ona göre bir batarya süresinde değişiklik yaşanacaktır. Ama tasarımsal olarak taşıma açısından yani güzel göründüğünü söyleyebilirim. Malzeme kalitesi de iyi hissettiriyor. Devam ettiğimizde burada daha minik bir hoparlörler görüyoruz. Şöyle göstereyim. Daha klasik boyutlarda bir, yani daha klasik görünümlü bir hoparlör karşımıza çıkıyor. Şu zaten bizim farklı bir markada bildiğimiz bir tasarım. Görüyorsunuz. Klasik olarak geçiyormuş. Ve gördüğünüz üzere bir taşınabilir hoparlör. İçerisinde 2000 mAh'lik bir batarya var ve 20 wattlık bir güç çıkışına sahip, ses çıkışına sahip gördüğünüz bu ürün. Ek olarak şöyle bir seçeneğimiz de bulunuyor. Burada da taşınabilir bir projeksiyon mevcut. Bunun bir benzerini ben zaten evde kullanıyorum. Şöyle de göstermiş olayım dedikten sonra devam ediyoruz. Burada Havit'in bildiğiniz üzere Haki diye bir markası var. Bu markalarla da Türkiye'de ürünlerini satıyorlar. Ve bu ürün gördüğünüz üzere suya dayanıklı bir ürün ve suyun içerisine konumlandırmışlar. Sporcu odaklı, dışarıda koşanlar için bir kulaklık seçeneği. Yan tarafa geldiğimizde yine kulaklık modellerini görüyoruz. Bu kulaklığı zaten ben YouTube kanalımda inceledim. Şöyle özelliklerini zaten görüyorsunuz. Bu modelin detaylı incelemesini YouTube kanalımdan ulaşabilirsiniz. Fiyat performans açısından çok mantıklı bir ürün. Ve kulak içi kulaklıklar da yine burada bizlerin karşısına çıkmış oluyor. Havit'in genel olarak standı da işte bu şekilde. Hadi gelin şimdi kapanışa geçelim. Evet, standdaki Havit ürünlerini sizlere göstermiş oldum. Detaylı bir inceleme beklemek doğru olmaz. Çünkü ben de standta bazı ürünleri yeni gördüm tabii normal olacak şekilde. Detaylı incelemeleri ürünler artık Türkiye'de bize ulaştıktan sonra sizlerle paylaşıyor olacağım. Sizler yeni ürünleri nasıl buldunuz? Özellikle o klasik tasarımlı hoparlör nasıl görünüyor? Lütfen görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.